Aşkınızı bulmak istiyor musunuz? Neye ihtiyacımız var?
Bir fincana, bir pembe kurdeleye, iki tane de yüzüğe.
Bir de alyans.
İki yüzük alıyorsunuz, bir beyaz fincan alıyorsunuz. Bunu cuma günü, her günü bir gezegen yönetiyor biliyorsunuz. Cuma günü güneş tam tepedeyken, öğle saati ama sabah ya da akşam değil. Pembe kurdeleye iki yüzüğümüzü geçiriyoruz. Niyet ettim hayatımın aşkını hayatıma çekmeye diyorsunuz. Bakın bu şekilde bir düğüm atıyorsunuz. Hayal edin nasıl birini istiyorsanız.
O belli zaten.
Paralı olsun, paralı, parası olsun, parasız adamla işiniz olmasın.
Aa, öyle deme ya.
Kadın parasız olabilir, adam paralı olsun.
E peki. <laughs>
Ne yapacaklar parasız adama?
Ne yapsın yani şimdi adamın parası yoksa aşksız da mı kalsın?
Üç düğüm atıyorsunuz. Bol paralı, yakışıklı, iyi giyinen, bana istediklerimi yaşatacak, sözümden çıkmayacak bir eşe niyet ediyorum diyorsunuz.
Allah Allah.
Üç düğüm de buraya atıyorsunuz. Anneler, babalar siz de çocuklarınız için yapabilirsiniz. Çocuklarınız yapmak istemiyorsa. Üç düğüm de buraya attınız. Fincanın dışında kalacak bu.
Siz yine de beni seven, bana değer veren, kıymet veren biri diye bu düğümleri atın.
Tamam, değer versin, sevsin, cebinde parası, kalbinde imanı ve inancı olsun.
Ne kadar bekleyeceğiz bunu?
doksan gün yatağınızın başında duracak.
Oo, sonra?
O aşk size gelecek, düğününüze bizi de çağırın.
Hadi bakalım.